Bak farkındaysan hala abartılı bir şekilde titriyorum.
Ya oğlum tamam. Konuştun mu peki?
E, yok, sana anlatıyorum. Sen söyleyeceksin çünkü.
Ben mi? Beni niye bulaştırıyorsun oğlum? Git içinden ne geçiyorsa söyle.
Olmaz, Leman Hanım çok kızar.
Ne? Annem. Ne diyorsun oğlum sen?
Kızmana gerek yok Deniz kardeş. Alt tarafı bir turta çemberi aldıracağız. O kadar pahalı bir şey de değil. İlk defa böyle bir durumla karşılaşıyorum. Ya koskoca otelde turta çemberi yok. Olacak şey değil yani.
Halil. Oğlum sana bir çakarım. Manyak mıdır nedir ya?
Ama turta çemberi olmadan olmaz. Bak sonra söylemedi deme. Ana gidiyor vallahi. Yandım ben, bittim. Bir dakika.
Odama bak ya. Gelmiş bana bir dakika ver konuşalım diyor.
Kimden bahsediyorsun?
Kim olacak Atakan?
Allah Allah. Az önce tanımıyordun. Bakıyorum şimdi susmuyorsun.
Ay sen kendine bak. En azından ben içimden geldiği gibi davranıyorum.
Ben ne yapıyorum?
Ne konuşuyorsun ne bir şey. Alt tarafı üç gün sonra gideceksin. Öyle susup duruyorsun. Bir ara şu çocuğu. Ya zaten aklın fikrinde onda. İster söv ister döv. Ama de ki neden gelmiyorsun? Neden engel olmuyorsun?
Hmm, sonra?
Eşek değil ya. O da gelir. Efendim Halil. Ne? Geliyor mu? İyi tamam. Geliyormuş.
Kim geliyormuş, Efe mi?
Ne Efe'si Deniz.
Tamam ya, zaten bitti bu da. Hadi sen toparlan hemen.
Deniz, Halil beni arıyormuş, gördün mü?
Evet ya, mutfakta bir şey mi eksikmiş neymiş? Seni bulamayınca on saat bana anlattı. Ya, turta çemberim ne lazımmış?
Tamam, çocuklara söylerim, ne lazımsa alırlar.
E, tamam.
Ee, sen nereye gidiyorsun?
Ha, odama uzanacağım biraz.
Ee, oğlum, ben bir şeyler duydum ama Mine ile ilgili. Siz ikiniz
Anne şimdi hiç sırası değil, sonra konuşalım olur mu?
randevuyla konuşacağız beyefendiyle.
Neredesin Deniz ya? Sabahtan beri seni arıyoruz.
Evet Deniz neredesin?
<laughs> Ne oluyor ya? Hem bir dakika, siz ne zaman geldiniz?
Biraz önce ee, bir şey soracaktık.
Ne oldu ki?
Ne soracaktık?
Yani artık sormasak da olur zaten. Hallettik çünkü. Ee, biz gidelim.
İyi peki.
Şimdi mi götürseydik acaba?
Yok ya, acelesi yok. Yarın sabah götürürüm ben. Sen laptopunu getirdin değil mi?
Ha getirdim. Aa Efe? Ne zaman geldin sen?
Yeni ya. Ne haber?
İyidir senden. Ee, şey ben gideyim. Görüşürüz sonra.
Ne zaman geldin?
Bir iki saat oldu olmadı.
Anladım.
Nasılsın?
İyi. Sen?
İyi.
Kaşına ne oldu?
Nasıl gördün onu gece gece ya? Yani önemli bir şey değil. Bana bana bir kapı çarptı.
Aslı! Hadi gel kızım.
Geliyorum anne. İyi geceler.
İyi geceler.
Bana bir söz verdin yine gelirim diye. Sen gelmesen bile ben gelirdim. Sana bir şarkı yazdım söylersin diye. Beni hiç unutmamanı istedim. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana.
Yine ne var?
Oğlum ne oluyor sana?
Pardon anne ya, ben şey sandım. Neyse önemli değil. Bir şey mi oldu?
Geldiğinden beri doğru dürüst konuşamadık seninle.
Konuşacak bir şey yok ki.
Evet. Seni dinliyorum.
Ha. Yani bir şey yok ki anne. Bildiğin gibi. Ne anlatayım? Sen sor ben söyleyeyim.
Okulu ne yaptın? Gidiyor musun? Yani bitireceksin değil mi?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun peki? Bir ara bir reklam ajansında çalışıyorum diyordun.
Evet. Ona da karar veremedim henüz. Ara sıra çekimler olunca gidiyorum ama
Baban ne diyor? Konuşuyor musun onunla?
Yo.
Bak artık hiçbir şeyine karışmıyorum biliyorsun. Okulu sordum sadece senin iyiliğini düşündüğüm için. Bak okulunu bitir, ne istersen yapabilirsin. İstersen Amerika'ya ben gönderirim seni.
Yok anne. Kapattım ben o defteri artık.
Yani yazın burada mısın?
Öyle görünüyor.
O zaman senden bir şey rica edeceğim. Otelin işleri beni çok bunalttı. Aylardır hiçbir yere gidemedim. Bir hafta İstanbul'a gideyim diyorum ama <laughs> işlere benim yerime bakacak kimse yok. Sen ilgilenir misin? Hem değişiklik olur.
Anne, yani ne bileyim.
Hemen karar verme. Biraz düşün ha.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.